De bütün okul tarafından hayranlık uyandıracak. <laughs>
Hadi anam, geh deinen eigenen Weg.
Doğu Batı sentezi ne olacak? Keşke o Berlin duvarı üstüne yıkılsaydı.
Bunlar böyle iğrenç güldüğüne göre yine bir işler karıştırıyorlar.
Bırak ya, takılma. Zaten bunlara sorulacak toplu bir hesabım var. Eğer bir şey karıştırıyorlarsa bunu da ekler, hep birlikte sorarım.
Hey hey millet, Oyabilir geliyor.
Bu ne ya? Sabah oyabilir, akşam oyabilir. Yeter be kardeşim.
Bana bak Zeki, başın önünde olsun şekerim. Bakıp duruyorsun, kadını kudurtma.
Arkadaşım kimseye baktığım yok. Ayrıca ben başka bir kadına aşığım. Verstehen Sie? Wunderbar.
Arkadaş, herife bak. Hocaya aşık oldu, 2 günde Almanca öğrendi. Keşke psikoloji hocasına tutulsaydı. En azından psikolojisine iyi gelirdi ama.
Oturun. Bu arada erkekler sizlere söylüyorum. Yüzünüzdeki müstehsi ifadeden oturun dediğimde o hınzır akıllarınızdan ne tür fikirler geçtiğini anlamadığımı sanmayın. Size defalarca söyledim. Bir kez daha söylüyorum. Ben oyabilirsem, güzelliği ve seksapeliyle tanrıçaları kıskandıracak ayarda bir kadın da olsam, bu size ergen hayallerinizde beni başrole soyundurma hakkını vermez.
Millet, çok kötü bir haberim var.
Benim de sana çok kötü bir haberim var çocuğum.
O oyabilir.
<laughs> Böyle sınıfa geç gelme numaralarıyla yandan yandan bacak bacak üstündelerime bakabileceğini zannediyorsan, zannetme. Bu neydi? Avuç. Avcumu yalarsın.
Hocam, ben sizin bacaklarınıza niye bakayım ya?
Aa, anladım. Ters psikoloji. Şimdi de kıskandırma çabamız. <laughs> Yemezler çocuğum. Çık dışarı, cezalısın. Çık. Dur.
Şimdi kütüphaneye gidiyorsun, defterine. Apollon Tapınağı'nın sütunlarını da andırsalar, öğretmenim Oyabilir'in bacaklarına bir daha bakmayacağıma söz veririm yazıyorsun. 100 kere.
100 kere.
100 kere. Hadi bakalım çık dışarı şimdi.
Çık hadi çık.
Küstah. Ama siz erkekler hep aynısınız. Nerede hoş bir kadın görseniz böyle seksi, davar olarak bilinen hayvanların trene bakması gibi öyle diker gözünüzü bakarsınız. Mahallede böyle, okulda böyle, erkekler hamamında böyle.
Erkekler hamamı mı?
Ne dedin sen?
Bir şey demedim hocam.
Dedin, dedin.
Erkekler hamamı dedim.
Küstah bak bir de tekrar ediyor hormonlu domat seni.
Öğretmenim, siz arkadaşın kusuruna bakmayın. Vallahi ben onun adına sizden çok özür diliyorum yani.
Pekala çıkarın tişörtleri, aman kağıtları yazılı yapıyorum.
Evet hocam, böyle sabah akşam yazılı olmuyor be.
Oluyor, çok güzel oluyor size az bile. Soru bir yazın. Çabuk çabuk çabuk. Eşeyli üreme nedir? Aşamaları nelerdir? Şekil çizerek gösteriniz.
Hocam ya günde iki kere mi sıfır alacağız biyolojiden?
Alice'ciğim sen rahat ol. Sınavdan nasıl yırtacağımızı ben çok iyi biliyorum.
Orço, eşeğli üremeyi sana canlı anlatırım dersen yemin ediyorum kafanı kırarım ha.
Aşk olsun kız. Allah Allah. Gerçi onu bilmiyorsan bir ara anlatırım. Ama öyle değil.
Kes sesini ya.
Çok güzel bir planım var.
Şş, bana bak. Neyle kaynatacaksın oğlum dersi?
İşte bununla.
Şşt, Orço. Ne o, eskrime mi başladın?
Eskiririm eskirimem sana ne oğlum? Allah Allah. Hem gerçi ben bir ara eskrim yapmıştım ama bırakmak zorunda kaldım. Ya oğlum sen var ya ne kadar cahilsin ya. Hem zenginsin hem cahilsin. Bir kere bu eskrim şeysi değil oğlum. Arcı başlığı bu.
Ya Murat ben vurmadım diyor çocuk. Ya ben tanımaz mıyım Mert'i? Vursa bilmez miyim?
Mert adı gibi mert bir çocuktur, doğru.
Ya ne yapmaya çalışıyor bu Esma Sultan anlamıyorum ki. Öyle büyük bir enerjisi var ki sürekli kötülük yapmaya kullanıyor.
Babam için en ideal yöneticiler maalesef böyle insanlar.
Ya çıldırmış olmalılar Murat. Bir tarafta Esma Sultan, öbür tarafta sınıfsal farklılığı korumaya çalışan şımarık öğrenciler. Ha dayanamıyorum artık, bıktım ya.
Yani?
Yani ben artık okulu bırakmak istiyorum. Zaten bakanlığa da başvurdum.
Sanırım bu isteğin gerçekleşti hayatım.
Bu da ne böyle?
Gideceğin yer belli olmuş olabilir. Bakanlıktan sana gelmiş.
Açtın mı? Neresi çıkmış?
Ben o kadar kaba biri miyim aşkım? Sana gelen bir zarfı ancak sen açmalısın.
Başkası açsa kızarım ama sen açabilirsin.
Sağ ol aşkım ama sana gelen bir şeyi ancak sen açmalısın.
Ve son soru. İşçi arılar kraliçe arılarına hangi yollarla kur yapar? Şekil çizerek gösteriniz. Süreniz başladı. İstediğiniz sorudan da başlayabilirsiniz. Arkadaşının kağıdına ve benim bacağıma bakanı yakarım.
Orço. Orço kardeşim ne yapıyorsan yap. En son arı çiz dediği zaman eşek çizdiğim için 0 verdi bu kadın. Hadi canım hadi.
Zeki, Zeki. Kardeşim sen rahat ol. Ben şimdi atraksiyonumu yapacağım. Sen rahat rahat kitabı açar çizersin oğlum.
Okey.
Öğretmenim, size bir şey itiraf edebilir miyim acaba?
Hı. İtiraf mı? Neyin itirafı?
Gözleriniz.
Ne var gözlerimde? Ne oldu gözlerime?
Öğretmenim, öğretmenim gözleriniz dünyadaki her erkeğin aklını başından alabilecek güzellikte yani öğretmenim. Çok güzel gözleriniz var yani.
Ah, seni haylaz şey. Tamam olabilir. Yani dediğin gibi olabilir belki ama çocuğum bundan sana ne?
Ah, öğretmenim öyle demeyin ama ya, öyle demeyin. Biz hep beraber sizin gözlerinize bakmaktan sınava konsantre olamıyoruz yani, değil mi yani? Değil mi arkadaşlar?
Aa, acayip, acayip.
Sınava yani konsantre yani.
Çok sürmeli gibi, doğuştan sürmeli.
Ciddi misiniz? Ben ne yapayım, ben ne yapayım? Şimdi gözlerimi mi dağılatayım oğlum, ne yapayım ben?
Oh, sakın öğretmenim öyle bir şey yapmayın, o güzel gözleri yazık, sakın dağılatmayın. Ben diyorum ki öğretmenim, sınav süresi boyunca... Diyorum ki sınav süresince siz bu başlığı taksanız, biz de sizin o menekşe gibi güzel gözlerinize kapılmayıp sınava rahat rahat konsantre olalım diyoruz yani.
O ne o?
Şapka öğretmenim, İngiltere'den getirttirdim.
Aa.
Ha evet Acişkom. Yani İngiltere'ye gittiğimde ben de böyle kraliyet ailesinde mesela Kraliçe Elizabeth, ondan sonra Prenses işte Middleton falan böyle takarken görmüştüm. Gerçekten çok güzeldi cidden.
Deme ya. Aa, sahi mi?
Hı, tırnak içinde yemin ediyorum.
Sadece onlar değil öğretmenim. İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot ve Fenerbahçeli Cemil. Hepsi bu şapkadan kullanıyorlar. Bitti mi? Bitmedi. Bunun yanında bir de tarak veriyoruz.
Tarak kalsın.
Kalsın.
Bilmiyorum ki şimdi bu yakışık alır mı yani sınavda böyle oturacağız şapka şapka hoş olmayabilir.
Aa, olmaz mı öğretmenim? Çok yakışacak size.
Tak, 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 tak.
Evet. Tak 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 tak. Ben sanki anlamıyorum ne demek tak tak tak. Tamam takacağım. Hormonlu şeyler sizi. Yalnız şunu bilin ki ben bunu sadece ve sadece gözlerimin güzelliğinden dikkatiniz dağılmasın diye takıyorum. Takalım.
Buyurun öğretmenim.
Nasıl? Yakıştı mı?
Kraliçe gibisiniz. Elizabeth aynı vallahi.
Tabii ki yakışacak. Nasıl yakışmasın ki? Gerçi ben pek bir şey görmüyorum. Ama ne yapalım artık böyle?
Olsun hocam, biz sizin gözlerinizi görmüyoruz yani.
Hay Allah.
Hadi çıkarın kitapları yazın. 5 liranızı alırım ha. Hadi sizden 10 lira.
Hiç işte. Eziyet çekmeye gelmişim ben bu hayata. Eziyet! Hangi adama güvendiysem altından madam çıktı. Ah, ona dert anlat, buna dert anlat. Ama sonuç ne oluyor? Değişiyor mu? Değişmiyor. Tırt, nerede? Hep temizlik, hep temizlik. Hadi bakalım, yap bakalım. Şikayetçi olmaktan yor beni hayat. Yor, yor. Neyse canım. Buna da şükür be. Nefes alıyoruz ya, Allah'ımıza şükürler olsun.
Nefes gibi alınıyordu hayatı. Ah Songül kadın diyerek girdi içeri Halil Sezai. İçerideki buğunun üstüne bir kalp çizilmişti. Kalbin içine bir ok girmişti. Bir ucunda S, bir ucunda H.
Kimmiş o he?
Onu hiçbir zaman bilemeyeceğiz diyerek akıllarda biraz soru işareti, biraz ünlem bıraktı Halil Sezai terki mekan ederken. Acaba dönecek mi? Diye bakan gözleri inat. Geri gelmişti Halil Sezai ama yine gideceğini bilerek. Aşka ve sağlığa.
Aa, yandı. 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 Ah. Ya, ah. Ne kadar manyak varsa beni buluyor canım. Songül! Ha, al bir manyak da burada işte. Düğmeye bas da konuş. Al bir manyak da burada dediğini duyamıyorum. Hemen odama gel.
Allah!
Çabuk. Songül!
Geldim Esma Hanım.
Disiplin Songül, disiplin.
Vallahi en hızlı şekilde gelmeye çalıştım ama ben.
O senin bildiğin türden bir disiplin değil. Her zaman sıkı durmak lazım Songül. Sıkı dur. Disiplin kurulu topluyoruz.
Ay haylazlara bak, çok mu dağıtmışlar? Merak etmeyin, ben hemen şimdi toplarım onları siz.
Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun Songül? İşte tütün mesele bu.
O bütün mesele değil miydi acaba?
Sus Songül. Bütünden parçaya getirme beni, parçalamayayım seni. Bu yeni Almanca hocası Nevriye Kaçak'tan bir an önce kurtulmam lazım. Kendisi dinsizin hakkından gelmeye programlanmış bir imansız gibi. Ama önce o trafo denen varoşu okuldan atmam ve bunun için de disiplin kurulunu toplamam lazım. Çok işim var Songül, çok!
Ama Mert çok iyi bir çocuktur. Kovmayın ne olur Esma Hanım. Vallahi çok iyi bir çocuk o.
Bu dünyayı iyiler mi yönetiyor Songül?
Hayır.
Ya bu okulu?
Hayır.
Bana akıl verme, akıl tutmayı öğret Songül. Hadi görmeyeyim seni. Ben seni çarpmadan, sen lafımı bölmeden, kendini odadan çıkartırken disiplin kurulunu toplamayı ihmal etme.
Emredersiniz Esma Hanım.
Nasıl bir öğretici kişiyim ki derdimi bile dört işlemle anlatabiliyorum. İnsanların içleri dışları çarpılmasında ne yapsın değil mi? Değil mi?
Evet. Allah elleme, elleme, elleme.
Ya ben Melis.
Ha, tamam, peki.
Allah'ım yarabbim ya.
Hocam dikkat edin.
Sağ hocam.
Sağ tarafa, sağ tarafa Şeri. Birazcık daha.
Ergenler, ben şu köşeye kadar takarım yalnız bu şapkayı. Sonra sorumluluk kabul etmiyorum. Nefsinize hakim olacaksınız. Hadi bakalım.
Aman dikkat edin düşmeyin cetvelin üstüne.
Aferin lan.
Bak bak. Arıcı.
Bunun da kafası sadece böyle şeylere çalışıyor.
Ne yapayım güzel kardeşim işte sınavdan nasıl iyi not aldınız ya Allah Allah.
Pisi, sana çok kötü bir haberim var. Hayatındaki en kolay biyoloji sınavını kaçırdın.
Abi bırakın şimdi sınavı falan ya. Benim size asıl daha kötü bir haberim var.
Hakikaten ha. Oyabilir seni kovmadan önce bir şey söyleyecektin. Ne oldu?
Ne oldu ki oğlum?
Ne olacak? Esma Sultan cadısı trafoyu okuldan atmış ya.
Ne?
Seninkini okuldan atmışlar.
Yazık olmuş jeneratöre.
Pisi anlatsana neden?
Ya nasıl olmuş?
Güney, sen mi yaptırdın?
Vay sen mi yaptırdın?
Saçmalamayın be. Ne alakası var? Yani tamam suratını görmek istemiyorum ama Esma cadısı ben dediğim için adam kovar mı sence bu okuldan?
Yani doğru.